Evet arkadaşlar, Mondial Lavinia Pro iki bin yirmi beş model. Yine anahtarsız çalışma özelliği. Basınca açılıyor, kontrol çevirince açılıyor. Ekran ışıkları var, değişiyor böyle. Kilometresi gösteriyor, saati gösteriyor, saati var. Kornası var, sinyalleri. Selektör tuşu var bir tane burada. Dörtlü düğmesi var. Normal Lavinia'dan farklı. Lavinia'da dörtlü düğmesi yok mesela. Bunda dörtlü düğmesi var. iki bin yirmi beş modelinde burada oksijen sensörünü egzoza koymuşlar. Diğeri bloğun içindeydi. Burada buraya koymuşlar. Yeni modellerde bu şekilde geliyor. Yani bak burası. Egzozun da burası birazcık değişmiş. Geçen seneki modellerden farklı bir şey yok fazla. Yani aynı ürün. Hafif düzeltmeler yapılmış. Böyle. Bu mavisi diye geçiyor. Mavi siyah. Motor bloğu burada. Hava filtresi. Yan ayağı, yan sehpası. Altın koruması var. Böyle araçlar gibi dümdüz koruması var. Tertemiz. Led var. Böyle selektör yapınca uzunlar yanıyor. Normal uzuna dalınıyor. Çalıştığında çalışıyor. Selektörde normal çalışıyor.
Lastik ebatları aynı. Lavinia ile Lavinia Pro'nun lastik ebatları aynı. yüz yirmi beş C C. Yolcu için ayak koyma yerleri böyle açılıyor, pratik. Akümüz burada. Akü yeri. Kontağımız. Normal böyle kapatıyorsun, açıyorsun. Kapatıyorsun. Böyle bastırıp sola doğru çevirdiğimizde de direksiyonu kilitliyor.